Satışta çok güçlü bir araç olan HubSpot'u kullanmaya başlamak önemli bir karar. Fakat daha önemli olan şey şirketinizi büyütmek için HubSpot'un satış modülünü sizin ve satış ekibinizin nasıl kullanacağı. Tahmin ediyorum ki böylesine bir değişimi en iyi şekilde yönetmek ve HubSpot'un satış süreçlerinize maksimum katkı sağlamasını istiyorsunuz. Fakat bu yenilik ya da değişim başlangıçta özellikle HubSpot'u ilk defa kullanacaksanız hayli zor görünebilir. Şirketinizde daha önceki yıllarda farklı yazılım kullanımı ile ilgili kararlar aldıysanız ve adaptasyon sürecinde aksaklıklar yaşandıysa bu durum satış ekibinizin HubSpot kullanımı konusunda pek hevesli olmamasına neden olabilir. Bu çok sık karşılaştığımız bir şey. Ayrıca teknik ayarların yapılması gibi konular da göz korkutucudur. Tüm bu sebeplerden ötürü HubSpot'u etkili ve en verimli şekilde kullanmak konusunda endişelerinizin olması çok normaldir. Ancak SalesProgramme oryantasyon hizmeti sayesinde tüm bu zorluklar aşılabilir ve HubSpot'u en hızlı şekilde anlayıp hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ve tüm bu sürecin sonunda HubSpot satış ekibinizin kullanmayı en sevdiği yazılım haline gelebilir. Yapacağımız oryantasyonun asıl amacı başarınızı maksimum seviyeye çıkarmak. Size özel atanan HubSpot danışmanınız şirketinizin satış süreçlerine odaklanarak HubSpot ile ulaşmak istediğiniz öncelikli hedeflerinizi tanımlar. Ardından şirketinizin satış süreçlerine uygun bir süreç tasarlar. Danışmanınız oryantasyon sürecinde size hem stratejik danışmanlık hem de proje yöneticiliği yaparak ekibinize kapsamlı bir rehberlik sağlar. Bu çalışmalarda HubSpot'un üretkenlik araçlarını ve kullanım şekillerini yaşadığınız günlük olaylar ile ilişkilendirerek doğrudan örneklendiririz. Bu süreçte sadece standart ve genel kurulum desteği vermeyip HubSpot'u ulaşmak istediğiniz hedeflere göre birlikte kişiselleştiririz. Asıl önemli konu olan değişim yönetimi kısmında ise ekibinizin ilerlemesini analiz ederek öncelik vermeniz gereken görevler konusunda sizlere yol gösteririz. Yazılımı daha önce hiç kullanmamış kişilerin bile platformdan en iyi şekilde yararlanmasını sağlarız. Bu süreçten maksimum verimi almanız için proje yönetim platformumuz üzerinde aksiyonlar ve termin süreleri belirleriz. Bu sayede projelerinizi ve ekibinizin ilerlemesini, yani büyümenizi takip edebileceğiniz yazılı bir rehberiniz olur. Genellikle 6-8 hafta süren bu oryantasyon ile HubSpot'a pürüzsüz ve sıkıntısız bir geçiş yapabilirsiniz. Oryantasyon sürecinin sonlarına gelindiğinde danışmanınız ile daha uzun vadeli hedeflerinizi belirlersiniz. Ardından bu başarınızı sürekli kılmak için artık HubSpot danışmanınız yerine HubSpot müşteri başarı uzmanınız ile iletişim kurmaya başlarsınız. Müşteri başarı uzmanınızın asıl amacı HubSpot'u aynı verimlilikte kullanmaya devam ettiğinizden emin olmaktır. Sizinle her çeyrekte stratejik görüşmeler yaparak gelişiminizi değerlendirir ve süreçteki sorularınızı cevaplayarak doğru rayda olmanızı sağlar. HubSpot oryantasyonu sayesinde HubSpot'u hemen ve en etkili şekilde kullanmaya başlamak isterseniz ekibimizle hemen iletişime geçebilirsiniz.